Evet, şimdi ben bakınız tabanı size söylediğim gibi üç sıra gittim sık iğne başak modellerin içine batarak. Bakın çok güzel temiz bir birleştirmeyle de kapanışı yaptım. Hiç e, birleştirme yerimiz belli dahi olmuyor. E, size söylemiştim, tabanı için hemen bir keçe temin ettim ben bu şekilde. Ölçüsü, e, ölçüsünü alıp kestim. Şu şekilde içine yerleştiriyorum. Bu şekilde tabanını ben keçeyle kaplayacağım. Böyle e, biraz kalın, çok ince değil. Kalın bir keçem var. Bunu buraya e, sabitleyeceğim. Tabanım daha sağlam duracak. Tabii ki bu çantanın içerisine böyle kese bir astar düşünüyorum. Gerçekten keseler çok güzel oluyor. Şimdi tabanımız bu şekilde. Bu arada arkadaşlar, şimdi ben buraları tek tek saydım. Burada toplam altmış yedi adet sık iğnemiz var. Ve aynı şekilde burada da. Buraya bu şekilde çünkü denk gelmesi gerekiyor. Bu sebeple taban sayılarımız giderken mutlaka çok önemli olacak. Bunlara dikkat edin. Şimdi sizlerle birlikte şu şekilde şurayı düzenlemiştik bakınız. Burayla bu kısmı birleştireceğiz. Şimdi ben şu şekilde ilmek belirleyicimi bir taktım. Bakınız şu hemen ortada şöyle bulunan hizada şu ortayı hiza aldım. Buradan birleştirmeye başlayacağım çünkü. Şimdi arkadaşlar bakın. Benim şurada bulunan çizgimin hemen şurada bir tane mesela çift batmıştık üçlünün arasına. Orada bulunan bu sık iğne değil, onun yanında trabzanım vardı ya, teklisini alıyorum. Burası başlangıcım olacak. Bu karşıda da hemen şu boşlukta bunun hizasını alıyorum bakın. Şu şekilde olacak. Şöyle batıyorum. Bakın bunun tekini aldım. Şöyle tek bir katını aldım. Bunun da şöyle şu kısımdan gireceğim ve şu an aradan şu ipi geçirip Şöyle içinden geçirdim. Şimdi sıraya, sıradakine geçiyorum. Bakın şurası, emin olalım, şurası. Hemen bunun yanı. Ne yaptık? Bunun tek katını aldık. Bunun da ikisine birden batıyorum. Bu şekilde. Şu ipi de içinden geçirdim. Şimdi bunu da bunun içinden geçireceğim. Şimdi şu ipi arada yürütmeye çalışıyorum. Ne yapıyoruz? Sıradaki tekini alıyoruz. Yan tarafı şu şekilde şuradan batıp şöyle de içinden geçiriyoruz. Bakın. Burada aslında şöyle bir şerit oluşacak, bir çizgi oluşacak. Biz burada yürütme yapacağız. Yürütme yaparak birleştiriyorum. Hemen yandaki boşluğun tekini aldım. Buradakinin de ikisini birden alıyorum. Şöyle direkt boşluğa batıyorum. Bakın. İpimi şöyle içinden geçirdim. Bu ikisini de böyle içinden geçirip biraz uzatıyorum. Çok da sıkı olmasın çünkü şurası biraz uzun olsun. Şimdi ne yaptık? Bunun tekini aldık. Şöyle biraz yaklaştırayım. Daha iyi anlamanız açısından. Bakın ne yaptım? Hemen yandaki bulunan boşluğa şöyle içinden geçirdim. Ve bunların da içinden geçirdim. Bakın şöyle bir burada şerit oluşuyor. Bu şekilde birleşiyor çantamız. Şimdi şuradan tekini aldım. Bakın tığımda ikisi var. Karşı tarafında sırayla takip edeceğim. İkisini birden boşluğa battım ve şu ipi şöyle içinden geçiriyorum. Bunun da içinden geçirip yürütme yapıyorum. Şimdi tek katını al ve içinden geçir. Şöyle tek katını al. Bunun ikisini birden al. İpi geçir içinden. Bu ipi de bu ikisinin içinden geçirip yürütmemi yapıyorum. Bakın böyle görünecek. Burada bir çizgi oluşacak. Aynı zamanda da düzgün bir birleşim olacak bizim için.
Şimdi bu şekilde devam edelim. Biraz daha göstereyim size. <clears throat> Bugün boğazım biraz rahatsız. Bu yüzden biraz daha ince sesim. Şimdi bunu aldık. Bunu da böyle bakınız içinden geçirdim. Biraz uzatıyorum. Şöyle karşıdan tekini alıyorum. İkisini alıyorum. İpimi geçiriyorum içinden. Bu ipi de bunlardan geçiriyorum ve uzatıyorum burayı. Bakın gerçekten güzel bir e, birleşim oldu. Çantamız e, burada oluşan şeritle tamamlanmış oldu. Biraz daha beraber devam edebiliriz. Daha sonrasında ben sıra sonuna geleceğim. Bitireceğim. Karşıya batıyorum. İpi içinden geçiriyorum şu şekilde. Bu ipi de bu ikisinden geçiriyorum. Şöyle. Şurayı uzatıyorum. Burası biraz uzun kalsın ki bu şerit kısmımız çok sıkı olmasın. Sırayı dikkatli takip etmemiz gerekiyor ki dediğim gibi buranın sayısı buranın sayısıyla buranın sayısı birbirine denk. Bakın bunu üstünden alacağım. Bunu da bu tarafa doğru batıyorum. Ve içten ipimi dışarı doğru çekip ikisinin de içinden geçiriyorum. İşlem bu şekilde gerçekleşiyor. Şimdi arkadaşlar sırasıyla tek tek atlamadan hepsini böyle devam edelim. Ta ki nereye kadar? Başlangıç noktamıza kadar. Şimdi ben sıra sonuna geldim. Bakın bu şekilde oluştu. Mutlaka elimizle düzeltmelerimizi yapalım. Hatta şöyle güzel bir buhar ütüsü verebiliriz. En son aşamada güzel de şekil verecektir.
Keçemizi de yapıştıracağım tabanına. Mis gibi ayakta da duruyor gayet güzel bir şekilde. Bakın. İpimizi keselim. Şöyle. Şu şekilde iğnemi taktım. Şu iki görmüş olduğunuz ilmekten iğnemi böyle geçireyim. Şöyle. Bunu da şu şekilde şuradan geçireyim. Ve burada birleştirmemizi tamamlıyoruz. Şöyle şuradan da geçireyim. Daha sonra şöyle herhangi bir boşluk şuradan içe doğru batıyorum. Evet. Şimdi burası tamamlandı. Artık o ipi orada, e, hatta şöyle biraz dış kısma getirelim. O şekilde yok etmeye çalışalım. İçeriden biraz zor olabilir. Şöyle şu aralardan geçirebiliriz. Şöyle. Evet, buradan keselim ipi. Gördüğünüz gibi birleşim bitti. Tabanımız hazır. Şöyle de içine beyaz keçe koyacağım. Keçeyi beyaz tercih etmemiz daha temiz, daha güzel görünecektir. Şöyle bakınız. Şahane oldu gerçekten. Çantamız bu yaza damga vuracak bence. Tabanımız tamam. Şimdi gelelim son aşamaya. Artık e, üst kısmı gideceğiz ve çantamızı bitireceğiz. Ve çantaya dilerseniz örgüden bir sap yapalım. Dilerseniz e, deri saplarda takabilirsiniz. Ya da farklı farklı sizlere kalmış e, sap seçimi. Şimdi burada e, ağız kısmında yapmıştık ya düzlemek için. O yöntemin aynısını burada yapacağız arkadaşlar. Hemen ip alacağız. Şöyle şuradan tığımızı geçirip ilmek alıp sık iğnemizi yapıp Bakın şuradan bir adet sık iğne yapıyorum. Bu sıra tamamen sık iğnelerle gidiyor. Şimdi nereye geldik bakın. Üçlünün ortası. Bu üçlünün ortasına ne yapıyorduk? Üzerine alıp şöyle bir trabzan. İkisini aldım ve bekletiyorum. Üzerine aldım, karşıya geçeceğim. Ne yapıyoruz karşıda? Üçünün orta kısmı değil mi? Üçlülerin ortası. Oraya battım. İkisini geçtim. Şu an tığımda üç tane var. Üçünü aynı anda geçtim. Ve aynı boşluğa bir adet de sık iğne yapıyorum. Şöyle sık iğnemi de yaptım. Burası tamam. Bakın bu sırayı tamamen böyle şimdi sık iğne ile gideceğiz. Düzeltme işlemi yapacağız ağız kısmına. Size şurada göstermiş olduğum yöntemin aynısını buraya da uygulayın. Sıra sonuna kadar gelelim. Evet, ben şimdi sıra sonuna geldim. Bakın düzgün bir şekilde örgümü tamamladım. Ve artık şurada görmüş olduğunuz şu başlangıç kısmıma birleşim yapıyorum. Burayı birleştirdikten sonra bir sırada kesme işlemi yapacağım. Yani şu çizgiyi oluşturacağım. Şurada görmüş olduğunuz çizgiyi buraya oluşturacağım. Nasıl yapıyoruz? Şu ikisinin ilk sıradaki ilmek bakın. Şöyle boşluğa gir. İçinden geçir. Yürütme işlemi deniyor buna. İçinden çıkar ve bunun da içinden geçir bakın. Şöyle bir bitiriş işlemi yapacağız. Boşluğa battım. Şöyle ben kameramın açısını ayarlayayım. Örgüm biraz büyüdüğü için zorlanıyoruz. Şimdi şöyle bakın boşluğa bat, içinden geçir. Şurayı biraz uzun tutun. Boşluğa bat ve onun da içinden geçir. Burası ağız kısmı şöyle bir şerit oluşacak yine. Yürütme işlemimizi tamamlayacağız. Tüm boşluklara birer tane batarak bakın şunun aynısı buraya oluşuyor.
Bat, çıkar ve içinden geçir. Bat, çıkar ve onun da içinden geçir. Burası böyle kesme işlemi şeklinde sıra sonuna kadar devam edecek. Ben kesme işlemimi tamamladım. Şu şekilde bir sıra kesmeyi gittik. Bu aşamada ipimi kopardım ve hemen iğneme geçiriyorum. Daha sonra şurada bulunan boşluğa batıyorum. Daha sonra bunu da şu şekilde, bakın şuraya batmıştık. Şuradaki ilmeğe geliyorum. İçinden geçirip bitiriyorum burayı. Şimdi bunu e, bir sonraki sırada ipimizi arada yürüterek yok edelim. Çünkü artık e, bu sıradan sonra e, sık iğne gideceğiz. Yine buradaki gibi toplam beş sıra sık iğne öreceğiz. Şimdi onu ilmek almasını göstereyim size. Nasıl ilmek alıyoruz? Şimdi o aşamaya geçelim. Bakın şimdi şöyle şuradan herhangi bir yerden bakın şurada biz e, bir çizgi oluşturmuştuk ya. Bunlar değil. Onun tepe noktasında bulunan şu ikiliye batıyoruz. Şurada bir çizgi oluştu. Buradan biz artık bir ilmek alacağız ve sık iğneler gideceğiz. Şöyle şunu yine yürütelim. Yana geçiyorum. Her birine birer tane batarak böyle sık iğneler yapalım. Yana geçelim. Sık iğnelerimizi sıkı yapmayalım. Çünkü bunların iç kısımlarına batacağız biz. Şimdi bu üstten böyle ilmek ala ala şöyle dediğim gibi ikili bir şekilde batıyorum ve içinden geçiriyorum. Bakın burada sık iğnelerim oluşuyor. Sırayla her birine birer tane batalım.
Tüm bu sırayı buraya gelene kadar hepsini sık iğne yapacağız. Ve toplam yine aynı burada yaptığım yöntemle başak modellerin içine batarak beş sıra örelim arkadaşlar. Evet, ben çantamı tamamladım. Bakın beş sırada burada başak modelleri batarak sırayı tamamladım. Şimdi bir de bu şekilde kapanış yapacağız arkadaşlar. Şimdi size orayı göstereceğim. Ben böyle başlamıştım. Tabii sökeceğim şimdi. Şimdi son sıramda gizli birleştirmemi yaptım. Her zamanki gibi. Sizler klasik düz birleştirme de yapabilirsiniz bu yöntemi sevmediyseniz ama bakınız gördüğünüz gibi dümdüz hiç birleştirme yeri dahi görülmüyor. Güzel bir birleştirme oldu. E, şu şekilde mesela zincir çekmedim. Şimdi buraya e, hemen şu yan kısmına batıp şöyle bir içinden geçiriyorum. Yürütme işlemi gibi bakın. Daha sonra bakın şu an şuradayım. Şimdi hemen onun yanındaki bulunan şu, şu ilmeğe aşağı kısmından batıyorum ve şöyle uzatıp örüyorum. Bakın. Buraya bir e, model koymuş olacağız biz. Hemen yan tarafa geçiyorum. Bakın şuraya. Buraya bir kesme işlemi yapıyorum. Yürütme. Şu şekilde. Bir sıra kesiyorum. Bir sıra bakın. Şimdi şuraya batmayacaksınız tabii ki. Yana oluyor. Hemen onun bir sonrasına. Çünkü burayı kesme yaptık biz. Hemen şuraya bakın. Batıyorum. Şöyle uzatıp V şeklinde böyle ağız kısmına böyle modeller koyacağız. Bakın şu an önümdeki boşluk. Batıyorum, çıkarıyorum ve onun da içinden geçiriyorum. Yürütme yaptım. Şimdi hemen yandaki şuraya atlıyorum. Aşağı kısmından uzatarak örüyorum. Yana geçiyorum. Bir tane kesme yapıyorum. Bir kesme, bir alt taraftan batıp başak modeli yapıyoruz. Sık iğne. Şu şekilde. Bakın ağız kısmı böyle modelli olacak. Şu şekilde göstereyim. Bir tane kestik. Bir tane yana kaydık. Uzun tutun mümkün olduğunca.
Ağız kısmını da bu şekilde yapıp örgümüzü bitiriyoruz arkadaşlar. Çantamız tamamlanıyor. Bir tek sapı kalıyor. Sap içinde arkadaşlar, e, isterseniz benim birçok sap anlatımı videolarım var zaten. E, buraya kendi ipiyle hemen buradan bir e, kendi ipiyle sap örüp tamamlayabilirsiniz. Dilerseniz de ben öyle yapacağım. Deri bir sap kullanacağım. Göstereyim size. Bakınız benim saplarım bu şekilde. Uç kısmında dikme yeri de var. Herhangi bir aparat takmaya gerek kalmıyor. Çok da güzel. Bunlar tüm çanta malzemecilerinde satılıyor zaten. Instagram'a çanta malzemesi yazarsanız bir sürü sayfa bulursunuz. E, ben bunu düşünüyorum. Bakın şöyle hemen şu orta kısmının olduğu yerden şöyle dikeceğim. Buraya sabitleyeceğim. Yakışacağını düşünüyorum e, bu sapın. Ama dediğim gibi dileyenler daha e, maliyeti düşürmek adına örgü sap da kullanabilir. Çok da güzel oluyor. Şimdi arkadaşlar çantamız dediğim gibi bu kısmı da ördükten sonra tamamen bitiyor. Bakınız böyle çok cici bir çanta olacak. Tam yaz çantası ve ebat olarak gerçekten çok kullanışlı oldu. Yani ne büyük ne küçük. Ve yüz elli gram rafya ip kullandım. Bakın bu kadar da arttı. Bir de beyaz ip almıştım tabii. Onu da yüz gram almıştım ve çok az kullandık. O da arttı tabii ki. Yani bu çanta modeli size oldukça maliyeti düşük gelecek arkadaşlar. Gerçekten e, örmenizi isterim. Renk renk, e, farklı renk kombinleriyle de yapabilirsiniz. E, ve Instagram hesabımdan benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Fotoğraflarını bekliyorum. Umarım videom faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basın ve e, yorum yapıp bana destek olabilirsiniz. Aklınıza takılan sorular varsa yine yorumlara yazınız. Oradan cevaplayacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.